Merhaba arkadaşlar, Diyaksit ekranlarına hoş geldiniz. Ben Eren. Bugün sizlere Saladin, Ateş Barut bunları tanıtacağım. Ama oynamayacağım, tek tanıtacağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, Ateş ve Barut'un tipi böyle ama ben size normalinde göstereyim. Evet arkadaşlar, yükleniyor. Ne diye kötü oldu. Evet arkadaşlar, normal şunlar tıfıl. Bana göre tıfıl işte. Arkadaşlar, Saladin mavi takımda böyle. Mavi takımda Barut da böyle. Kırmızı takımda Ateş böyle. Arkadaşlar bakın, ateşin kurdu böyle. Barut'un kurdu da böyle. Evet arkadaşlar, Saladin'in kurdunu göstereyim bir de. Saladin'inki de böyle. Acayip bir kükremesi olan. Tamam. Sizin için bir Saladin'i gösterebilirim belki, o da bulursam. Ve buldum. Sizin için kükremesini göstereceğim Saladin'in. Herkes biliyordur sanırım Ateş ve Barut'un kükremesini. Bir de Saladin'inkine bakın. Acayip garip. Tüh. Birkaç saniye sonra katılabilirmiş. Hop, iyi, ben de başka bir yere gideyim. Savaş bitmek üzereymiş de zartta zurtta. Birkaç saniye oldu o zaman. <laughs> Girdim ya. İnşallah şu an açılır. Arkadaşlar, Saladin'i göstereceğim. Tek bakın arkadaşlar şimdi. Arkadaşlar bakın şimdi. Çok değişik bir şey var. Bir dakika arkadaşlar, yapacağım ama olmuyor. Bir dakika arkadaşlar. Oha. Ben kendi adamıyım. Adam beni de öldürdü. Hileci var, hileci. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Böyle. Adamımız bizi öldürüyor ya. Ama garip.